Varlığımız 12 yaşında. Eğitimde niteliği var etmek için tam 12 yıldır çok değerli bir öyküyü çok titiz bir şekilde kaleme alıyoruz. 12 yıldır daima yapıp etmelerimizle yol alıyor ve daima yanıtlarla değil, sorularla yaşıyoruz. 12 yıldır asla ödün vermediğimiz ilkelerimiz ve değerlerimizle değer verdiklerimiz için kararlılıkla var oluyoruz. Biz 12 yıldır eğitimde nitelik için varız. Varlığımızın 12. yaşı kutlu olsun. Eğitimde niteliğin adresi: Varlık Lisesi.